Hoca geldi. Hoş geldin.
İyi dersler.
Sağ ol.
Evet, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası Şeyh Said İsyanı'yla birlikte sona eriyor. Aslında bu örgütlenmeyi sağlayan insanların yuvası olduğunu düşünüyorlar. İzmir'in Menemen ilçesinde gerçekleşen bu olaydan sonra bunda da Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılması gibi serbest Cumhuriyet Fırkası kapatılmış ve Türkiye çok partili rejim denemelerinden artık vazgeçmiş. Tek partili yönetimle devam edilen bu süreçte 1945 yılına kadar
Kimse görüyor.
Terakkiperver Cumhuriyet tarihimizin ilk muhalefet partisi. Kızım iyi misin? Git yüzünü yıka gel.
Ruhları yoktu. Gözleri gece kadar karanlıktı. Dişleri pençe gibiydi. Ruhları yoktu. Ruhları yoktu. Ruhları yoktu.
Erken yaptın.
Evet.
Çek.
Aslında gelirken var ya çok güzel yaptım.
İyi kurulu, iyi kurulu.
Gayet.
Ne oluyor ya?
Ya hocam ya. Ya öyle bir bakıyor ki gülesim geliyor ya.